Ay öldük. Pazara gittik. Pazarda çekemedik. Malzemeleri unutmuşuk. Ay sarımsak aldık. İki çuval odun aldık.
Ah, lahana aldı.
Ay kuzine aldık. Pırasan aldık. Ay ekmek aldık.
Beyaz lahana aldı.
Ay beyaz pancarı aldık. Ay ay rulo aldık. Bakalım buralar nasıl olacak, beğenecek misiniz? Ana öldük. Vallahi geberdik. Hani Musti?
Kestirme fırçası almadınız mı?
He? Ne gülüm?
Kestirme fırçası.
Kestirme fırçası ne la?
Kapı kenarlarını.
Şunları bir koy. Bak bunu nereye bırakmışsın Semiha?
He, yok onu almadık. Ne canım? He. Bak unutmuşum, görüyor musun? Ben Leyla, sen Mecnun.
Mecnun.
Oy.
He?
Elimiz dolu geldik ya la. Var mı daha başka bir şey?
Ben kaldım aşağıda.
He, yavaş. Ha. Oy. Ay. Bittin değil mi?
Ha?
Yoruluyor insan.
Yok be, ne yok.
Bayır aşağı. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı da bir denk getiremiyorum ben ya. Hadi. Hadi yavrum.
Hadi siz gidin tıraşa bari.
Canlı yayın mı?
Yo, canlı yayın değil.
Gidin tıraşa.
Cansız yayın.
Biz de buraları ayarlayalım.
Heh.
Başka bir şey demedi evet.
Şimdi yapacaksınız değil mi aşklar burayı?
Bir tıraşa gideceklermiş ya.
Heh. Aa, olsun ya, onun acelesini.
Ne olsun baksana.
Ha, orayı yapın işte.
Pazar günü papazlar beni gördüğü zaman gel diyor sana sat sat diyor.
Siz yapmazsanız ben yapacağım o zaman.
Yap.
Sen buraları boşalt.
Sen, sen buraları yazı da biz.
Ben boşaltınca no, anlamı ne lan?
Akşamleyin ben onu hallederim.
Tatlısı biz şey yapacağız.
Biz evet
Lahana pişireceğiz ya.
Tamam. Şimdi.
pancarı pişireceğiz.
Bak siz şimdi masayı falan buradan alacaksınız ki şu aynayı indireceğiz, şu delikleri dolduracağız.
Ha. Hemen olacak iş mi o?
Ha, problem masa mı?
Öyle boya hemen.
Hemen alırım ben.
Evet, o delikleri dolduracağız, o kuruyacak.
Kaçın kaçın.
Boya üstüne değmez.
Nasıl kıvırıyorlar, nasıl kıvırıyorlar?
İki delik dolduramıyorsunuz buna.
Hiç.
Tamam, ikisini ben doldurayım, diğer kalanı siz.
Neyse ikna ettik. Gitmiyorlar.
Kız bu soğan patates değil mi Semiha?
Gel diyor.
Kim diyor? Ee, herhalde para kazanacak <laughs> çocuk gelme der mi yavrum? Canım benim. Oğlum çok mu acıktın? Ana.
Kanka akşama doğru haberleşelim ya.
Aynı bizim teke gibi yiye bak.
Az işler var, onları halledeyim. Olur mu?
Bak. Heh. Ay güzel olacak burası.
Bu da olmalık değil ki.
Hmm, kaçta çıkıyorsun sen?
Sen şunları mutfağa atlasana başka bir tane.
He tamam. Nasıl naza çektiler de hemen yapıyorlar. Bak annelerini kırmaz bunlar. Bal bal. He.
Bu da anaydı.
Şunu alsana.
Ha.
Önce aynayı da kaldırın.
Tornavida.
Bir poşet vereyim de.
Tornavida.
Yok mu?
Tamam. Tornavidamız var mı?
Vardı ya. Geçen gün diyordun ya.
Küçük.
Bu boru yukarıda mı?
Onu hiç elleme yavrum. O lavabonun borusu.
Tamam, şuraya geçiyormuş herhalde de o yüzden dedim.
Hmm.
Ya.
Heh. Elini sürme.
Dur.
Keşke su da alsaydık.
Çek elini. Çek elini.
Alır çocuklar.
Ne, hangi beyaz elbise? Zeynep'in mi?
Hı.
O şeydeydi. Atmışlar dışarıya. Ee,
Delik dolduracaktık değil mi?
Hı hı.
<laughs> Nasıl dolduracağız?
Tamam, yeter oraya.
nereye?
Çıkanlara at. Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Oh, elinize sağlık. Kır da öyle koy gülüm.
Evet. Efendim. Kahramandaki evin duvarını yapıyor. Kahramandaki evin duvarını. Kahramandaki evin duvarı, duvarını. Ha, evin duvarını. Ayna vardı. Ondan sonra tutuyor. Delik delikten dolduracağız. Sağ sağ.
Oğlum eline dikkat et.
Ben abi. Aynen.
Al canım.
Köpek burada vardı. Bundan köpek. Var mı burada köpek?
Ne gülüm? Yok.
Kızın kapının duvarında. Kızın koyduğu şey vardı ya, arkasında ayna vardı onun. Ha, o da var.
Evet, bu şey şey korkutucu.
Hmm. Bura
Nil canım da mutfağı topluyor. Canım benim. Yolu açalım. Ne oldu?
Eski kullanılmadık bir kova var mı?
Nasıl?
Kova.
Kova. Kova çok. Bak burada şey var.
Bir dakika. Bir dakika dur. Orayı yok yok.
Onu ben de sökemedim oğlum o gün. Ne oldu?
Güzel bir şey
Olsun boş ver, sana bir şey olmasın bebeğim.
Aşağıda yok mu şey?
Keser meser var mı bakayım ben çocuklara.
Var.
Şeye baksana. Ha şöyle tam.
Git.
Ne sağlam yapılmış ha. Ay.
Kağıt aldı. Bak Semiha.
He canım.
Mutfak kağıdı aldı.
Ha, kağıt havlu unuttuk. Tüh.
Kağıdaki de bitmiş galiba.
Burada var bebeğim.
Tamam tamam.
Heh. Heh. Ay yaşa. Oh be. Hı. Çok başarılısınız.
Çok değil mi?
Evet. Şu çiviyi de al Fırat'ım.
Aldı.
Hı. Heh. Fırat ha bunları da al gülüm. Şu kalsın, şunu yukarı kırarsın. Heh.
Tahta gelir ha.
Aa evet. Çok zorlama.
Tahta gelir.
Yukarı kır gülüm bunu.
Tamam, demir vardı orada, onu yine şey yapacağız.
Ha. Tamam.
Tamam.
Aha. Şimdi başlıyorsunuz mu?
Allah size kolaylık versin.
Nereye?
Görüşürüz.
<laughs> Çocuğun gözü bir avuç yerler.
Şey yap. Hmm. O
Evet. Temizliyorlar. Hı.
Ben canım sıkıldı anne. Ben
Musti o rafa atma oğlum.
Hangi tarafı?
Orada söküp attığını.
Neyi?
Rafı.
Demiri mi?
He.
Tamam.
<laughs> Yemedi ya. Onu ama hemen çöpe atın da gelin ya.
Kalsın dur da Allah işimiz var.
Cam ya.
Cam mı var Semiha?
Hmm, poşette.
Evet.
Dur şurada da şunu girelim.
Evet, şimdi boyaya başlayın.
Ne boyası daha dur?
Alçı yapılmadan boya.
Sıva.
Ha, alçı burada bak.
Kupa ver. Kova ver kova, bırak telefonu hadi. Oo.
Musti. Kahve suyu koyayım mı size?
Türk Türk kahvesi.
Heh, tamam.
Ben mi yapayım alçıyı?
Ya sen yapacaksın tabii, hadi bırak telefonu da.
Musti.
Ha.
Oo hala.
Orta şeker. Arkadaş.
Şekerli.
O nasıl şekerli?
Şekerli.
Oh.
Tamam sen sade yap, fincanlarına koyarız şekeri.
Hayır canım, orta yaparız, hepimiz içeriz. Sen sade içemiyorsun değil mi? Orta içemiyorsun değil mi?
İçerim içerim. Ben her yere ayak uydururum.
Evet. Şimdi kovamız yok.
Evet, alçı burada çocuklar.
Kova.
Kupamız yok, kupamız.
Kofa veririm ben size.
Verirsen başlarız.
Tamam. Hemen veriyorum.
Al, dök buna.
Ha.
Parça parça atar gideriz.
O büyük ama yavrum.
Ha, yarısını doldur, çok koyma. Tamam tamam. Tamam lan tamam.
Lan kirletme lan, o da esasdan koyuyor. Al. Fırça sapı istediler. Kova da verdik.
İki elinle. İki elinle yapacaksın. Da öyle değil. Birden kafası mermere geliyor. Tamam tamam oğlum. Lan.
Musti şaka peşinde.
Evet. O da aldırmıyor zaten, önemli değil.
Aynen. Ay kahvelerimiz oluyor. Açıklar kapanıyor.
Evet.
Güzel olur ya, yine ellendiği belli olur yani.
Kıçım mı?
<laughs> Yok.
Ha.
Kim elledi orayı?
Götümü kim elledi lan?
Lan çekimdeyim ya, Allah sana ne diyeyim. Deli.
Olsun canım.
Götürü dedin ama sen.
Ha.
Götürür dedin.
Aynen götür, götürür dedim ya. Kim kim götürür dedim ya.
Tabii. Tabii.
Kim götürür elledi dedi.
Aynen.
Fırat abi oluyor mu? Hiç memnun değilsin ama.
Oluyor.
Pek usta olmadığın için e, tabii ki profesyonel değiliz ama
Evet. Ve rahat değilim bir de elinde şey olduğu için. Yani sen de çekim yapıyorsun ya.
e, güzel oluyor ama ya.
Tabii ki.
Hı.
Yeni usta.
Evet, el değiştirdiler. Hı.
Sen gör.
<laughs>
Yine bize spatula falan olacak ya. Mala mala.
Hı. O şimdi ikisi bir yapıyor. <laughs> Ha. Hı. Hemen biter şimdi. Evet. Ben de şunları takayım. Sapsarıydı bunlar. Güzel oldu. Burayı silmiştim. Hadi olacak.
Bunlar
Şu saksıyı düzeltelim. Daha oraya toprak dökmesi lazım herhalde. Allah düzeldi bak bu kadarcık bile.
Hmm. Taktığın zaman.
Olmuyor.
Yoksa <laughs> ulaşıyorsunuz. Ay.
Tamam, bu taraftan götüreni paketli kalkarsın.
Ha? Tamam kalsın.
Allah Allah.
Oldu oldu.
Yan kalsın.
Atma ya paketli abi. Kalın mı? Bırak abi tamam.
Ha.
Şu üstü.
Ters takıyormuşum ya. Tamam.
Üstü oradan gözüküyor mu?
Ya.
Çok detay gerek yok ya.
Heh.
Boru geçecek ya.
Evet evet üstüne şu an iyi yani, güzel.
Bu da tamamdır. Şimdi
Başka delik var mı burada?
Yok abi.
Başka
işler bitmiyor.
şunun altını yapalım mı ya?
Şunun altında bana bir şey duruyor zannediyorum.
Ekşinin altı.
Olmaz değil mi oraya?
Ne?
Yok
Doldur, doldurmalık bir şey
Silikon lazım.
Evet, geliyorum.
He. Bu olmaz, bu bırakır.
Geliyorum. Bitti mi çocuklar? Şimdi buranın kurumasını bekleyeceğiz. Değil mi ustalar?
Evet.
Güzel oldu. Orada açıklar vardı. Onları da kapattılar. Böyle. Buraları da kapattılar. Süngerle geçecekler. Kurumasını bekliyor. Sonra boyamaya hazır olacak inşallah. İşte böyle. Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Arkadaşıma destek verin. Destek olalım. Like atalım.
Dedeye sahip çıkalım. Evet.
<laughs>
Semiha dede.
Evet, biz çalışmalara devam edeceğiz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.